Hepinize merhaba, ben Ümit Aslan. Bugün sizlerle yepyeni bir oyun videosu çekeceğim. Bu benim ilk vlog videom olacak. O yüzden umarım beğenirsiniz. Oynayacağımız oyunun adı Call of Duty. Ve oyunumuza başlayalım. Uçakta sigara mı içilir ya?
10 seconds. Radio check. Go to secure channel.
Ha, maskemizi takalım.
Lock and load.
Ben diğer silahı daha çok seviyordum ya.
Weapons free. Bridge secure. Hold your fire.
Uf, çok iyiyiz be.
Gaz, stay in the bird till we secure the deck. Over. Roger that. Squad on me.
Bak bir de bunun eğitimini almıştım ben ya.
Stairs, clear.
Ve buraları hızlı geçeceğim.
Last call. Hallway, clear.
Nereye gidiyoruz reis? Dur bir. Kafam döndü.
Sweet dreams. Crew quarters clear.
Ne izliyorlar? Ha, sapıkça şeyler izlemiyorlar ya.
Move up.
Forward deck's clear. Green light on Alpha.
Hadi.
Go.
Bunlar biraz yavaş hareket ediyor ya. Adamlar biraz yavaş sanki.
Ready, sir. Got two on the platform.
Fan out.
3 meter spread.
I see him.
Weapons free. Roger that.
Acele et. O zaman siz acele edin götler. Yavaş yavaş yürüyorsunuz.
Tango down. Target neutralized.
O ne lan, uçak mı? Ha. Bizim helikopter ha. Ha dur, şunları indirmem gerekiyor.
We've got company. Hammer 2-4, we've got tangos on the second floor.
Copy. Engaging.
Oo, reis ne yaptın sen ya?
Bravo 6, Hammer's at bingo fuel. We're bugging out. Big Bird will be on station for evac in 10.
Copy, Hammer.
Hadi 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 hadi.
Wallcroft, Griffin, cover our six. The rest of you, on me. Roger that.
Roger that. Adamlar söyleyince benim de söyleyesim geliyor.
I like to keep this for close encounters. Too right, mate. On my mark, go. Check your corners.
Beyler dar alanda hızlı olun da.
Check those corners. Clear left. Clear right. Hallway, clear. Move up. Stairs, clear. Movement right.
Biraz daha aşağı ince. Oha. Lan harcanacağım lan burada da. Oğlum nerede bu?
Tango down. Hallway, clear.
Bu silah çöp gibi ya. Bana dürbünlü silah verin abi ya.
Check your corners. Clear left.
Ready, sir. Move up.
Bak şöyle.
Stand by. On my go. Standing by. Flashbang out. Go.
Kör oldum pezevenkler.
Catwalk clear. Got you covered. Move up.
Abi hiçbirinin silahı da güzel değil. Teröristler nasıl silahlar kullanıyor ya?
No tangos inside. Move up. Keep it tight.
Burada kimse yok.
Gaz, right side. I'm on it.
Sanırım bildiğim kadarıyla bu oyunda bir tane dosya almaya çalışacaktık. Daha önceden bu oyunu izlemiştim videosunu.
Ready, sir.
Ama tabii ben daha iyi oynuyorum.
Go. Clear left. Clear right. Move. Movement right.
Lan headshot yemedim lan o.
Move up.
Şimdi yedi. Oğlum adamı öldürmeden niye gidiyorsunuz? Mal mısınız lan satayım? Bak ortadaki adamı vuramıyorlar ya. Oğlum bari oyunsun, bari biraz kendini iyi geliştir. Bak hala burada birileri var.
Forward area clear. Move.
Keleş deneyeyim ya.
Clear right.
Keleş. Terörist silah.
Clear left. Back up. Stand by. On my go.
Ha sen mermisi yok pezevenk. Mermisini niye doldurmuyor?
One ready. Two ready.
Uf, fena yediler. Birine bıçak atayım dedim de atamayacağım galiba ya. Dur bir. Kime atabilirim? Bu bizim adam. Kimse kalmadı mı lan? Nasıl? Nasıl ya? Gördüğüm adam da bıçak. Dur dur, şurada biri var. Asye ya. Vuruldum. Bıçaklayayım derken.
One ready. Two ready.
Ulan bak şu an çok sinirlendim bak. Geber, konuşma. Dur. Silahımı alayım. Çok sinirlendirdiler ya. Alın lan, alın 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 alın. Asya lan, öleceğim. Oğlum bu kim ateş ediyor? Oğlum bizim adamlar niye bunları vurmuyor? Neyse.
One ready.
Öfkeyle kalkan zararlı oturmuş.
Saçının her teline mermi, gülüşüne cinayet işlerim bebek Ahmet.
O zaman biraz sakin oynayalım. Şöyle gireyim. Abi çok eğiliyorlar ya. Bir silahın isabet oranı kötü. Vuramıyorsun adam akıllı.
Tango down. Report. All clear? Roger that.
Şimdi aynen burayı gösteriyor harita.
I'm getting a strong reading, sir.
O zaman bunun içinde.
You might want to take a look at this.
Hadi bakayım. Dosyayı alacağım da alamıyorum.
Base plate, this is Bravo 6.
Galiba biraz konuşması gerekiyor.
We found it. Ready to secure package for transport.
No time, Bravo 6.
Okey.
Two bogeys headed your way fast. Grab what you can and get the hell out of there.
Fast movers, probably MiGs. We better go.
Hadi.
So, grab the manifest in the container. Move.
Oğlum daha konuşurken niye almıyorum ya? Konuşurken almayı niye koymamışsınız?
Double time.
Ya konuşmanızın bitmesini mi beklemem gerekiyor?
Warcraft Griffin, what's your status? Already in the helicopter, sir! Enemy aircraft inbound!
Of, oğlum ben bile korktum anasını satayım. Aynı böyle yaptım amına koyayım.
Bravo 6, what's your status?
Shit! What the hell happened? The ship's sinking!
Kaldırın lan beni.
Go, now!
Bravo 6, come in, damn it!
Big Bird, this is Bravo 6. We're on our way out. On your feet, soldier! We are to the catwalks.
Ne diyorsun kardeşim ya, hadi.
Move, move, move!
Smooth smooth.
Move your asses! Come on, let's go! Back on your feet! Let's go! Watch your right! Go, go! Keep moving!
Hadi hadi.
It's breaking away!
Oğlum başım dönüyor lan, böyle bakıyorum anasını satayım lan, yürü.
Watch the plane!
Gemi yan yatıyor diye benim başım döndü.
Bravo 6, where the hell are you?
Stand by! We're almost there!
Hadi hadi konuşma konuşma.
Which way to the helicopter? To the right! To the right!
Hadi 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 hadi.
Time! Come on, let's go! Keep moving! Where the hell is it?
Lan lan düşeceğim. Yardım edin. Lan lan lan. Ah. Yavşak gemi beni almadan, uçak beni almadan kaçıyordu az da.
This is Big Bird. Package secured, returning to base.
Sanırım bu bitti ya. Bu ilk görevdi. Ne diyor? In 14. Call of Duty 4. Evet şimdi. Her neyse sanırım bu bölümü burada bitirelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım sonuna kadar izleyip beğenmişsinizdir. Bundan sonraki bölümler için tekrar görüşmek üzere. Bye.